Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, geometri adına çok çok önemli bir konuya başlıyoruz. Konumuz üçgende benzerlik. İstisnasız herkes tarafından kabul edilen geometrinin en önemli konusu. O yüzden çok iyi öğrenilmesi ve çok iyi kavranılması gereken bir konu. Geometri hayatınız boyunca sürekli karşınıza çıkacak bir konu. Konu içerisinde tabii çok fazla öyle bilgi yok ama bütün her şeyin içerisinde bulunduğu diyebileceğimiz, şimdiye kadar anlattığımız hemen hemen bütün bilgileri kullanacağımız bir konu. Benzerlikle ilgili 5-6 tane videomuz olacak. Bu videomuzda neler var ona bir bakalım. Ondan sonra da konumuza başlamış olalım. Evet arkadaşlar, ilk videomuzda benzerliğin tanımından bahsedeceğiz. Üçgende açı açı benzerliğini ifade edeceğiz ve anlattığımız kısımlarla ilgili örnek çözümlerimiz olacak. Evet, bir hikayeyle şöyle benzerliğe bir geçiş yapmış olalım. Geçen gün liseli yıllarımda çekilmiş fotoğraflarımı öğrencilerimle paylaşırken, hocam hangisi sizsiniz, çok değişmişsiniz, bu fotoğraftakiler size hiç benzemiyor dedi öğrencilerim. Şöyle bir bakınca gerçekten de benzemiyordu. Nerede o sırım gibi saçlar, şimdi yerinde yeller esiyordu. Durum bundan ibaret. Biraz daha yakın zamanda çekilmiş fotoğraflara gelince beni fotoğrafın içinde bulmakta zorlanmadılar ve çok benzediğini söylediler. Böylece benzemek benzememek mevzuna girince acaba benzerlik nasıl bir şeydir diye sordum öğrencilerime. Tabii çok değişik cevaplar geldi. Karşılaştırıldığında birbirini anımsatan görüntülerdir dedi birisi. Bir başkası olur mu öyle şey? Sen herhalde hiç fark bulmaca çözmedin dedi. Birbirinin aynı gibi gözüken iki resim arasında ne kadar fark bulunuyordu? Bence daha farklı bir şey olmalı dedi bir diğeri. Bir diğeri karşılaştırılan resimlerin orantılı olması gerektiğinden bahsetti. O sırada bir öğrencim fotoğraflardan birinde arkadaşlarımdan birinin öğrencilerimden birinin abisine çok benzediğini söyledi. Ancak o abisinin resmi değildi. Acaba farklı kişilerin resimleri için birbirine benzer denilebilir mi? Aynı insanın belli zaman aralıklarıyla çekilmiş resimleri bile birbirine benzetilemezken bu mümkün müdür? Geometri anlamında mümkün değil tabii ki. O halde geometri anlamında iki resme benzerdir diyebilmemiz için ne gerekiyor? Bir kere iki resmin geometri anlamında benzer olabilmesi için aynı resimden belli oranlarda elde edilmiş resimler olmalıdır. Aynı görüntüyü iki sefer çekim yapılarak elde ettiğimiz bile benzer değildir. Yani deklanşöre ikinci bastığınızda ufak bir göz kırpması o iki resmin birbirine olan benzerliğini bozacaktır. Aşağıda aynı resimden elde edilmiş 3 görüntüyü beraberce inceleyelim. İlk iki resme baktığımızda uzun kenarların kısa kenarına oranının eşit olduğu görülmektedir. Yani 15 bölü 12, 10 bölü 8 olduğundan bu iki resim birbirine benzerdir. Birinci resimle üçüncü resmi karşılaştırdığımızda 15 bölü 12, 10 bölü 10 ve ikinci resimle üçüncü resmi karşılaştırdığımızda 12 bölü 12, 8 bölü 10 Yani bunlar eşit olmadığından bunlar arasında bir benzerlikten bahsedemiyoruz. Ancak üçüncü resim için dikkat ederseniz görüntü de bozulmuş, yamulmuş resim diyebiliriz. O halde kainatta var olan bütün nesnelerin görüntüleri resimlenebileceği için tüm nesnelerde benzerlikten bahsedebiliriz. Ve gündelik hayatta hayatımızı kolaylaştıracak birçok alanda benzerlikten faydalanabiliyoruz. Örneğin beğendiğimiz dairenin bulunduğu sitenin maketine bakarak daha site yapılmadan bir bilgi edinebiliyoruz. Ya da minyatürkü gezerek memleketimizde bulunan eşsiz güzellikleri bir arada görebiliriz. Ya da elimize aldığımız bir haritadan gezmek istediğimiz yerleri gözlemleyerek aralarındaki mesafeleri oturduğumuz yerden hesaplayabiliriz. Elbette bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Artık biz yavaş yavaş konumuza girelim. Genel anlamda benzerliği tanımladıktan sonra geometrinin en önemli konusu olan üçgende benzerliğe geçelim. Benzerliği şöyle tanımlıyoruz. Uzayda yer alan herhangi bir cismin görüntüsünün belli oranda büyütülmüşü ya da küçültülmüşü o cismin bir benzeridir. Bu kavram uzayda geometrik cisimler arasında düzlemde çokgenler arasında geçerlidir. Örneğin düzlemde iki doğru parçası, iki eşkenar üçgen, iki kare, iki daire, iki küp, iki küre bunlar birbirine benzerdir. Düzgün şekiller kendi aralarında daima birbirine benzerdir. Acaba düzgün olmayan çokgenler arasında benzerlik nasıl olur? Şimdi onu görmeye çalışalım. Hatırlanacağı üzere eşlik konusunda eş şekilleri üst üste koyduğumuzda birbiriyle çakışan şekillere denir diye tanımlamıştık. İşte bu şekilde eş şekillerden birini belli oranda büyültür ya da küçültürsek elde ettiğimiz bu şekillere de benzer şekiller diyoruz. Şekilde ABCDE beşgeni kenarları aynı oranda küçültülerek KLMNP beşgeni elde ediliyor. Bu durumda bütün kenarlar karşılıklı olarak birbirine paralel olacaktır. AB paralel KL, BC paralel LM, CD paralel MN, DE paralel NP, PK paralel EA olacaktır. Bununla birlikte açılarda da bir değişme olmayacak. A açısının ölçüsü K açısının ölçüsüne, B açısının ölçüsü L açısının ölçüsüne, C açısının ölçüsü M açısının ölçüsüne, D'nin ölçüsü N'ye, E'nin ölçüsü de P'ye eşit olacaktır. Belli bir oranda küçülttüğümüz için AB'nin KL'ye oranı, BC'nin LM'ye oranı, CD'nin MN'ye oranı, DE'nin NP'ye oranı ve EA'nın PK'ya oranı da birbirine eşit olmalıdır. O halde arkadaşlar çokgenlerde benzerlikten bahsettiğimizde iki durumdan bahsetmek gerekir. Bir, açılar eşit olmalı. İki, kenarlar orantılı olmalı. Yani iki çokgen arasında yapılan karşılaştırmada karşılıklı açıları eş ve karşılıklı kenarları orantılı olan çokgenlere benzer çokgenler diyoruz. Benzerlik şu sembol ile gösteriliyor. Gördüğünüz alternatif dalga işareti.
Bu durumda yukarıda verdiğimiz A, B, C, D, E ve K, L, M, N, P beşgenleri benzer olup A, B, C, D, E benzer K, L, M, N, P şeklinde gösterilir. Arkadaşlar çokgenlerde benzerliği ifade ederken karşılıklı açıları eş ve karşılıklı kenarları orantılı olması gerekiyor. Fakat üçgende durum biraz daha farklı. Karşılıklı açıları eş ya da karşılıklı kenarları orantılı olan üçgenler benzerdir diyoruz. Yani iki durumun birden olması gerekmiyor. Bu durumlardan herhangi birisi varsa, yani açıları eş ya da kenarları orantılı ise bu tür üçgenlere benzer üçgenler diyoruz. Üçgenlerde benzerlik genelde kurulu olarak verilmiyor. Benzerliği bizim kurmamız gerekiyor. Ve benzerlikteki temel amacımız kıymetli arkadaşlar uzunluk bulmaktır. Üçgende benzerlik genel olarak açı açı, kenar açı kenar, kenar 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 benzerlikleri ile kurulabiliyor. Şimdi biz bu üç durumdan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak açı açı benzerliğinden bahsedeceğiz. Açı açı benzerliği kitaplarda tanım olarak veriliyor. O yüzden arkadaşlar hani benzerlik bütün konuların babasıdır diyebileceğimiz için benzerlikte başlarken bir takım şeyleri kabul etmemiz gerekiyor. Ya tanım olarak vereceğiz ya aksiyom olarak vereceğiz ama bunlardan verdiğimiz 3 taneden bir tanesini tanım olarak verdiğimizde diğerleri buna göre ispatlanabilir. Ispat kısmına çok girmeye gerek yok. Biz ne olduğunu ifade edelim, nasıl kullanılacağından da bahsedelim. Ondan sonra da örneklerimize geçmiş olacağız. İlk olarak açı açı benzerliği dedik. Açı açı benzerliği ismi ne ise onu okuyacağız. Az önce benzerliği tanımlarken açıdan bahsettiğimizde eş dedik, kenardan bahsettiğimizde orantılı dedik. Dolayısıyla benzerlik isimlerini okurken açı ile karşılaşmışsak eş diyeceğiz, kenarla karşılaşmışsak orantılı diyeceğiz. O halde açı açıyı şöyle okuyabiliriz. Karşılıklı ikişer açısı eş olan üçgenler benzerdir. Şekilde gördüğünüz ABC üçgeni ile DEF üçgeninde A açısının ölçüsü ile D açısının ölçüsü, B açısının ölçüsü ile E açısının ölçüsü eşitse arkadaşlar zaten ikişer açı eşit olunca üçüncüler de kendiliğinden eşit olacaktır. ABC üçgeni ile DEF üçgeni birbirine benzerdir. Karşıtı da doğrudur. İki üçgen birbirine benzerse açıları eş, kenarları orantılıdır diye söyleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar rastgele yazamıyoruz tabii ki bu yazılımı. A D'ye eşit olduğu için, B E'ye eşit olduğu için üçüncü açılarda mecbur eşit, C de F'ye eşit olacak. C de F'ye eşit olduğu için sırayla yazıyoruz. A, B, C benzerdir D, E, F.
Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken önemli bir mesele var. Benzerlikte en önemli unsurlardan birisi benzetilen üçgenler yazılırken yazılış sırasıdır. Rastgele yazamıyoruz. Örneğin ABC benzer DEF demekle ABC benzer EDF demek aynı anlama gelmiyor. Bu yüzden benzerliği kururken hangi açılar birbirine eşse o açıların sırasına göre benzerliği yazmamız gerekiyor. Yukarıda verdiğimiz 3 tane benzerlikten herhangi birisine göre ABC benzer DEF benzerliğini kurmuş olalım. Bu benzerlik bize beraberinde neyi getirecek şimdi onu araştıralım. İlk olarak ışık 1'de şöyle diyoruz. Benzer iki üçgenin karşılıklı açıları eştir. Yani bize ABC üçgeni DEF üçgenine benzer olarak verilmişse az önce de ifade ettik, sırayla gitmemiz gerekiyor. A D'ye eşit olacak. Bakın bunları soru çözerken de kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka harflendirin. Bunları alfa diyelim. İkinci harfler B ile E, B E'ye eşit olacak. Onlara da beta diyelim. Üçüncü harfler C ile F. Dolayısıyla C ile de F birbirine eşit olacak. Onları da teta ile göstermiş olalım. Tekrar edelim. Benzer iki üçgenin karşılıklı açıları eştir. Sırayla yazılacağına dikkat ediniz. Evet, ilk örneğimizde şöyle diyoruz. Şekilde A açısının ölçüsü 40 derece, E 34 derece, D alfa derecedir. ABC FDE'ye benzer olduğuna göre alfa kaç derecedir? Az önce ışık 1'de ifade ettik. İki üçgen birbirine benzer ise bu üçgenlerde karşılıklı açılar birbirine eştir. Ve bu benzerlik sırayla yazılmıştır. Bunun anlamı şudur. ABC FDE'ye benzer ise A açısının ölçüsü ile F açısının ölçüsü birbirine eşit olmalıdır. Bakın A açımız 40 derece ise F de 40 derece olmalıdır. O halde alfayı üçgenin iç açıları toplamından rahatlıkla bulabilirim. Alfa artı 34 artı 40 eşittir 180 derece olmalı. Alfa eşittir 180 eksi 74 derece olmalı. Buradan alfa eşittir 106 derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Aynı şekilde B açısı da 106 derecedir. C açısı da yine 34 derecedir. Sıraya dikkat edelim. Sıraya dikkat ettikten sonra herhangi bir problem yaşamayız. Evet, ikinci ışıkta da şöyle diyoruz. Benzer iki üçgende eşit açıların karşısında orantılı kenarlar bulunur. Bu da zaten yine benzerliğin tanımından geliyor. İki üçgen birbirine benzerse açıları eş ya da kenarları orantılıdır. Buna göre şekilde gördüğünüz ABC üçgeni ile DEF üçgeni Birbirine benzer olsun. Buradan şunu anlarız. A ile D birbirine eşit. Bakın alfa alfa dedik. B ile E birbirine eşit. Onlara da beta dedik. C ile de F birbirine eşit. Onlar da teta. Her soru çözerken buna mutlaka dikkat edin ve her iki üçgende de harflendirmeyi yapın. Yani nokta, çizgi vesaire koymak yerine alfa, beta, teta kullanırsanız işlem daha kolay olur. Evet, ışık 2 şunu diyor. Eşit açıların karşısında orantılı kenarlar vardır. Yani alfanın karşısındaki A'nın alfanın karşısındaki D'ye oranı eşittir beta'nın karşısındaki B'nin beta'nın karşısındaki E'ye oranı, teta'nın karşısındaki C'nin teta'nın karşısındaki F'ye oranı. Gelin biz buna K diyelim. A bölü D, B bölü E, C bölü F eşittir K. Arkadaşlar bu K'ya bu benzerlik için benzerlik oranı diyoruz. Kimin kime olan benzerlik oranı? ABC'nin DEF'ye olan benzerlik oranı. DEF'nin ABC'ye benzerlik oranı nedir diye sorsak onun da rahatlıkla 1 bölü K olduğunu söyleyebiliriz. Evet, iki üçgeni karşılaştırdığımızda hangi oranda büyütüldüğü ya da küçültüldüğü benzerlik oranıdır. Onu da genel olarak K ile gösteriyoruz. Arkadaşlar bir uyarımız var. Bundan sonraki süreçte üçgenler arasında benzerliği biz kuracağız. Yani benzerlik genel olarak kurulu verilmez bize. Mutlaka bizim bir şekilde benzerliği kurmamız istenir. Bunun için de her soruda eşit açıları aynı sembolleri vererek açılar tespit edildikten sonra oranlamasını yapıp istenen uzunluğu bulacağız. Yani önce eşit açıları bulacağız. Ondan sonra eşit açıların karşısında orantılı kenarlar vardır deyip oranlama yapıp bizden istenen uzunluğu bulmaya çalışacağız. Şunu da ifade edeyim. Biz 3 tane benzerlikten bahsediyoruz. Bunların ilk birincisini verdik. İkisini de daha sonra vereceğiz ikinci videomuzda. Yalnız bu kısımda paralellik yokken daha ilerleyen aşamalarda temel benzerlik, temel orantı teoremi, Thales teoremleri gelecek. Onlardan önce yani çözdüğümüz sorularda herhangi bir paralellik yoksa benzerlik adına %80'inde soruların açı açı benzerliğini kullanacağız. %20'sinde de kenar açı kenar benzerliğini kullanacağız. Kenar kenar benzerliğini ben hiç kullanmayacağım. Zaten benzerliğin asıl amacı uzunluk bulmak olduğu için kenar kenar benzerliğini kullanabilmeniz için size verilen iki üçgende bütün kenarların verilmiş olması gerekiyor. Bir üçgenin kenar uzunluklarını biliyorsanız o üçgenle ilgili her şeyi bulabilirsiniz. O yüzden kenar kenar kenarla ilgili herhangi bir soru geleceğini de zannetmiyorum. Bununla ilgili sorular da zorlama sorulardır. Bilginiz olsun. Kaynaklarda kenar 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 illaki kullanacağız, bununla ilgili soru yazalım derseniz büyük ihtimalle hataya düşülen sorular olur. Buna dikkat etmemizde fayda var. Biz ilk etapta sorularımızı çözerken karşılaştığımız üçgenlerde ikişer eşit açı bulmaya çalışacağız. Zaten iki açı eşit olduktan sonra üçüncü açılar da eşittir deyip o üçgenlerde benzerliği yapıp istenilen uzunluğu da bulmaya çalışacağız. Şöyle diyoruz ikinci örneğimizde. Şekilde A açısının ölçüsü F açısının ölçüsüne, C açısının ölçüsü E açısının ölçüsüne, AB 8 cm, AC 12 cm, DF 6 cm ise x kaç santimetredir diye sormuşuz. Gayet basit bir soruyla başladık arkadaşlar. Evet, hemen A açısının ölçüsüne alfa dersem bakın F açısının ölçüsü de alfadır. C açısının ölçüsüne beta dersem E açısının ölçüsü de betadır. İkişer açı eşit olduğu zaman bu iki üçgene benzerdir diyebiliyorum artık. Hatta üçüncü açılarda birbirine eşit olmak zorunda. O halde B teta ise burada boşta kalan D de teta olmak zorunda. Bu iki üçgen benzerse benzer üçgenlerde eşit açıların karşısında orantılı kenarlar vardır dedik. Sırayla yazıyorum artık. Bakın alfanın karşısı boş. Dolayısıyla burada da boş, alfayı kullanmama gerek yok. Yani benzerlikte oranlar yazılırken her seferinde 3 tane oranda yazmamızı gerektirecek bir durum yok. Genel itibariyle 2 tane oran yazılıp orantı kurulmuş olur. Oradan da istenen uzunluk bulunabilir. Bakın ne var? Teta'nın karşısında 12 var. Bölü dedim. Buradaki üçgende teta'nın karşısında ne var? X var. Eşittir diyorum. Bakın soldaki ABC üçgeninden başladım. Yukarıda yazdıklarımın hepsi ABC üçgenine ait olmalı. Aşağıya da DEF üçgenine ait olanları yazacağız. Beta'nın karşısındaki 8'in beta'nın karşısındaki 6'ya oranı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Çapraz çarptığımızda x eşittir buradan 9 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet, üçüncü örneğimizde şöyle diyoruz. Şekildeki üçgende ABC ile EDC birbirine eşit. Uzunluklar verilmiş. AD 4 cm, DE 5 cm, EC 6 cm, AB 10 cm, BE x cm ise x kaç santimetredir diye sormuş. Hemen şekle baktığınız zaman zaten sezgisel olarak da bir kere benzerlikle ilgili soru çözüyoruz. Zaten benzerlik iki üçgen arasında kurulacağı için şekle baktığınızda iki tane üçgen varsa o iki üçgeni benzetmek için çabalamamız gerekir. Eşit verilen bu açıları alfa ile harflendirdim. Bakın C açısının ölçüsüne de beta dersem benzerlik kurulmuş oldu. Alfa var, beta var. E açısının ölçüsü teta olsun. Alfa var, beta var. O zaman A da mecburen teta olmak zorunda. Şimdi iki üçgen birbirine benzedi. Yani ABC üçgeni ile EDC üçgeni birbirine benzedi. Bunları ben her seferinde yazmak istemiyorum. Açıları doğru olarak yazdıktan sonra oranlamayı da doğru yaparsanız herhangi bir problem yaşanmaz. Evet, küçük üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısındaki 6'nın alfanın karşısındaki, bakın buraya da y diyelim, 4 artı y'ye eşittir. Beta'nın karşısındaki 5'in beta'nın karşısındaki 10'a O da eşittir teta'nın karşısındaki y'nin teta'nın karşısındaki x artı 6'ya. Yani benim x'i bulabilmem için y'yi bulmam gerekiyor. 3 tane eşitlik var. İkişer ikişer kullanarak x'i ve y'yi bulabilirim. Birinci ve ikinciyi kullanarak arkadaşlar bakın önce bir sadeleştirelim isterseniz. Burası 2. Y'yi bulabiliriz. 12 eşittir 4 artı y. Y eşittir 8. Buradan da 2y eşittir x artı 6. Y'yi 8 olarak buldum. 16 eşittir x artı 6 ise 6 diğer tarafı eksi olarak geçer. Dolayısıyla x eşittir 10 santimetre olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Evet, dördüncü örneğimizde şöyle diyoruz. Şekilde AB BC'ye dik olarak verilmiş. DC BC'ye dik olarak verilmiş. AE DE'ye dik olarak verilmiş. AB 8 cm, DC 9 cm, 3 tane BE 4 tane EC'ye eşit ise BC kaç santimetredir diye sormuşuz. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman zaten iki tane üçgen var. Bu iki üçgen birbirine benzeyecek demek. Ve bu iki üçgen dik üçgen. Bunlar 90'ar dereceymiş. Şimdi ne vermiş bize? 3 tane BE, gelin onu da yazalım. BE'ye 4x dersek EC 3x olacak. BC yani 7x soruyor. Dolayısıyla x'i bulabildiğimiz zaman soruyu çözmüş olacağız. Bakın bu iki üçgende 90'ar dereceler var. Bir yerden harflendirmeye başlayayım. A açısının ölçüsüne alfa dersem ben, iki içi topla öteki dışa hopla dediğim zaman bakın burası 90 artı alfa olmalı. Alfa 90'lar eşitse bu iki üçgen birbirine benzerdir. Üçüncü açılarda eşit olmak zorunda. Alfa beta, alfa ise burası da beta olmak zorunda. İki üçgen birbirine benzerse hemen eşit açıların karşısında orantılı kenarları vardır demiştik açı açıya göre. Oranlamamızı yapabiliriz. Beta'nın karşısında bakın burada 8 var. Beta'nın karşısındaki 3x'e eşittir diyorum. Alfa'nın karşısındaki 4x'in alfanın karşısındaki 9'a oranı. Gerekli sadeleşmeleri yapalım. Bakın 4 ile 8 sadeleşti 2. 3 ile 9 sadeleşti 3. X çarpı x, x kare eşittir 6 ise x eşittir karekök 6 olarak bulunur. Bizden x'i istemiyor, BC'yi yani 7x'i istiyor. Dikkat edin. BC eşittir 7x, o da 7 karekök 6 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Bu videomuzda son örneğimiz. 5. örnekte şöyle demişiz. Şekildeki üçgende BAC ve DBC birbirine eşit. AD 21 birim, BC 14 birim, DC x birim ise x kaç birimdir? Şekle baktığımız zaman yine benzeyebilecek üçgenleri tahmin ediyoruz. Burada 3 tane üçgen var ama harflendirme yaptığımızda hangi üçgenin hangi üçgene benzeyeceği karşımıza çıkacak. Bakın eşit verilen açıya alfa alfa dedim.
C açısının ölçüsüne beta dersem DBC üçgeninde iki açımızın ölçüsü alfa ve beta. ABC üçgenimizde de iki açımızın ölçüsü alfa beta. Üçüncü açımız bakın buradaki BDC teta ise ABC de ne olmak zorunda? Teta olmak zorunda. Doğru harflendirmeyi yaptığımız zaman soruyu çok rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi benzerliğin gereği olarak eşit açıların karşısındaki kenarları oranlıyorum. Alfanın karşısındaki x'in alfanın karşısındaki 14'e eşittir diyorum. Küçükten başladım, küçükten devam ediyorum. Teta'nın karşısındaki 14'ün teta'nın karşısındaki x artı 21'e. Çapraz çarparsak arkadaşlar x çarpı x artı 21 eşittir 14 çarpı 14 yani 196. Öyle iki sayı arıyorum ki aralarında 21 fark olacak, çarptığım zaman 196 olacak. Evet arkadaşlar, bu sayının 7 olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Yani 7 çarpı 28 eşittir 196. O halde x eşittir 7 veya çarpar ikinci derece denklem bularak da çözebilirsiniz. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu vesileyle üçgende benzerlik konusunun birinci videosunu tamamlamış olduk. Umuyorum faydası olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.